Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Monokültür bitki, belli bir bitki türünün bir bölgede çok yaygın olarak uzun yıllar boyunca yetiştirilmesine dayanan bir tarımsal yöntem. Ki o alanla özdeşleşmiş, o alanla adını duyurmuş ürünler. Birinci olmasına gerek yok, sadece orada yetişmesine gerek yok. Mesela Malatya'da kayısı, Aydın'da incir, Gemlik'te zeytin, Amasya'da elma. Mesela Amasya elma üretiminde birinci değil, Isparta birinci ama Amasya hala monokültür olarak elma örneğiyle karşımıza çıkabilir. Giresun fındık, Ordu fındık, yani tek bir yere ait değil arkadaşlar. Yani iki yerde, üç yerde belki monokültür olarak dikkate alınabilir bazı ürünler. Adana'da karpuz gibi örnekler verilebilir. Tabii bu örnekler çoğaltılabilir. İşte Konya'da buğday gibi ya da Edremit'te yine zeytin gibi. Yani burada baktığımızda biz belli başlı örnekleri tanımdan yola çıkarak dikkate alabiliriz.